Ezel, o zaman Ice Ezel'di.
Yine de kafam atar, bu sefer de elim durmaz.
Onun iki tane klibini çektim. Fatefat diye bir rapçi var Adanalı. Ona bir klip çektik mesela.
Deli gibi çalışsanız da Fatefat yine piyasada fırtına.
sıfır birin birinci bölümünü çektik. Bir hafta kadar bir sürede. Sonra biz bunu montajladık, baktık. Güzel görünüyor yani üstüne gitmeye değer bir şey çıktığını fark ettik.
Seti polis basmış.
Bir defa şeyler geldi ya, özel harekat geldi, akrepler makrepler böyle tekerleği bu kadar arabalar <laughs> falan geldi. İsmim Kadri Beran Taşkın, Diyarbakır doğumluyum. Anadolu Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünü bitirdim. Sektörün kalbi İstanbul olduğu için şey yaptım, ben de İstanbul'a taşındım, İş hani aramaya başladım. Ama çok parlak geçmedi o dönemlerim. Yani setlerde yapılacak birçok işi yaptım işte. Kamera asistanlığı olsun, sanat asistanlığı. Yani çok ağır koşullar vardı bizim dönemimizde. Ondan dolayı hani setlerde çalışmayı hem beynim hem de bünyem kaldırmadı sanırım.
Ağır çalışma şartları derken?
Abi o zamanlar şey yoktu mesela, böyle sendika kuralları pek yoktu. Ben otuz altı saat uyumadığımı biliyorum mesela, bir filmde sanat asistanıydım. Böyle böyle çalışıyordum yani. İşte gittim düğün bile çektim yani, düğün klipleri bile montajladım yani. İşte müzik klipleri çekiyordum, böyle belgeseller falan çekiyordum.
Kimin kliplerini çektiniz?
Ezel, o zaman Ice Ezel'di.
Yine de kafam atar, bu sefer de elim durmaz. Keşmekeş her yer.
Onun iki tane klibini çektim. Fatefat diye bir rapçi var Adanalı bir kardeşimiz. Ona bir klip çektik.
Deli gibi çalışsanız da Fatefat yine piyasada fırtına. İnsanlar bize merakla bakar.
Klip mesela çok duyuldu. İşte İstanbul'da bayağı ses getirdi falan ve benim aslında şeyi fark etmemi sağladı. Yani kendi memleketimizde yaptığımız şeyler aslında internet de sayesinde tabii ki çok fazla insana ulaşabiliyor. Yani artık İstanbul'dan yapmana gerek yok bu işi. Öyle olunca benim aklımda şey fikirleri yeşermeye başladı ufaktan. Hani işte Cihangir Ceyhan sıfır birdeki Cio.
Elin ayağın tutmuyor mu? Bak seni pis ederim ha.
Onunla o dönem tanıştık. Biz yani bundan yaklaşık bir on sene kadar önce falan dedik ki yani hani Adana'da geçen bir suç hikayesi yapmalıyız biz. Ondan sonra oturduk bir senaryo yazdık ve işte dedik ki biz bir suç hikayesi yapmalıyız Adana'da geçen. Hani böyle Amerikan dizileri izliyoruz, Amerikan filmleri izliyoruz. O yeraltı dünyasını anlatan böyle şeyler seyrediyoruz. Ama Türkiye'de bunun tabii ki yapılan iyi işler var ama o kadar dibinden anlatılan bir örneği yoktu yani. Bununla başarılı olacağımızı düşünüyorduk.
Sen abiliğini adam gibi yaparsan senden ufaklar da gelir sana kardeşlik eder.
Ondan sonra böyle o hayattan gelen bazı büyüklerimiz sağ olsunlar böyle bir şey yapmak istediğimizi söyledik. Bize yaşadıkları bir takım olayları anlattılar. Biz de onlardan derlediğimiz bir senaryo yazdık. Birinci bölümü hazırladık. on üç on beş kişilik falan bir ekip totalde. sıfır birin birinci bölümünü çektik. Bir hafta kadar bir sürede. Sonra biz bunu montajladık, baktık. Güzel görünüyor yani üstüne gitmeye değer bir şey çıktığını fark ettik. Ondan sonra kendi imkanlarımızla birinci sezonu tamamladık. Daha sonra İstanbul'dan bir yapım şirketi bize sağ olsunlar destek oldular o dönem. E, ekibi profesyonelleştirmemizi sağladılar. İkinci sezonda işte daha iyi ekipmanlar, gerçek yaka mikrofonları, işte bir ışık ekibimiz falan vardı yani.
Savaş sıkın dedi, siz de sıktınız.
Şey yapmak istemiyoruz o dönem. Yani biz daha birinci bölüm yayınladık. Çok fazla bize talepler geliyor İstanbul'dan. Yapım şirketleri tanışmak istiyorlar, arıyorlar, ediyorlar falan böyle. Yok dedik yani biz kendi şeyimizi yapmalıyız. Bir süre daha böyle devam ettirmemiz gerektiğini düşündük.
Siz birinci sezonu sıfır bütçeyle mi çektiniz?
Birinci sezonda herhangi bir para kaynağımız yoktu. Bize inanan abilerimizin yatırımlarıyla çektik birinci sezonu.
Oyuncu seçimi falan nasıl oldu?
Adana'da bir konservatuvar var biliyorsunuz. Hani oradan bir takım arkadaşlarımız var. Bir, bir şekilde tiyatroya, oyunculuğa bulaşmış arkadaşlarımız var. Cihangir var, Savaş var. Tanıdıklar, çevreyle falan bulduk oyuncu, oyuncularımızı. Daha sonradan sosyal medyayı iyi kullanıyorduk bayağı. Sosyal medyadan verdiğimiz ilanlar etkili oldu. İşte diyorduk ki şurada oyuncu seçmelerimiz olacak. İşte bizi takip eden ve aslında oynatmak istediğimiz profildeki insanların hepsi geliyorlardı oraya.
İçinde oyuncu olmayan var mıydı peki?
yüz kişi oynattıysak beş tanesi falan oyuncudur. Geri kalanların hepsi sokaktan, hayatın içinden insanlar.
Nasıl adapte olabilirler peki? Ya bu abi oyuncuysa çok iyi oyuncu, gerçekse nasıl bu kadar iyi rahat oynayabiliyor?
Bir defa gerçek bir atmosferde çekiyoruz. Yani bu olayların gerçekten geçtiği sokaklarda çekiyorduk sıfır biri. En iyi oyuncuyu getirsen de o adam kadar iyi bilemez o işi ve o adam kadar gerçek oynayamaz. Bunu da gördük yani. Dolayısıyla hani amatör olan şeyler kimsenin gözüne batmadı. O insanların gerçekliği daha çok cezbetti sanırım izleyenleri.
Lan ister sözlü çeksin. Onu patlatmak göt ister. Onda da o kadar yürek olsa gidip de dümbüklük yapmaz.
İşin içinde şiddet veya cinsellik olan bütün yapımlar bunun özendirildiği gerekçesiyle eleştiriliyor. Bu ikili tartışmada sizin perspektifiniz ne tarafta?
Breaking Bad Türkiye'de çekilseydi yine derlerdi ki <laughs> bu dizi insanları suça özendiriyor. Narcos Türkiye'de çekilseydi Pablo Escobar işte diyeceklerdi ki bu adamlar işte bizi, ülkemizi kötü gösteriyorlar. Maalesef böyle bir zihniyet var. Bu iki uçlu bir şey sanırım. Evet, çocuklar gördükleri şeylere taklit etmeye çok açıklar. Ondan dolayı bir filtre olması gerektiği kanısındayım. Yani biz sıfır bir ilk yaptığımız zamanlarda bu kadar çok insanın izleyeceğini hiç düşünmüyorduk. Hele çocukların izleyip örnek alacağını falan hani hiç düşünmüyorduk. Onu fark ettiğimiz zaman zaten kendi kendimize bir otosansür geliştirmeye başladık. Ama bizim anlattığımız şeyler zaten kapıdan çıktığın anda abi görebileceğin şeyleri anlatıyoruz ya da gazetede okuduğun şeyleri anlatıyoruz zaten. O konuda haksızlık yapıldığını düşünüyorum bize.
Senarist neden gizli abi?
Çok zor bir soru sordun. <laughs> Senarist neden gizli? Yani bu olaylar tabii ki bir takım e, gerçek yaşanmış durumlardan temellendirdiğimiz şeyler. Ondan dolayı e, o kişi isim vermek istemiyor haklı olarak. Şimdi o hayattan gelen birisi belli bir zaman sonra ben senarist oldum diyemez yani. Çünkü öyle bir iddiası da yok bu hayatta ama bir yandan da bunların da bilinmesini istiyor. Ama senarist olarak tanınmak istemiyor. Yani tamamen bununla ilgili.
Seti polis basmış. Nasıl oldu?
Yani bu haberlerde bir defa çıktı da <laughs> bizim başımıza birkaç sefer geldi aslında. O seti polis basma olayı şöyle. Şimdi biz hep Hürriyet Mahallesi'ne çekim yapıyoruz. Orası da gerçekten çok rahat bir yer. İnsanlar da bizi tanıyorlar. İşte bizim oyuncak kalaşnikovlarımız var, sopalarımız var, işte satırlarımız falan var. Onu böyle so- sokakta gezerken böyle sallayabiliyorlar. Birbirine şakalar <laughs> falan yapıyorlar.
Sonra biz ilk defa şehir merkezine yakın bir yerde çekim yapacağız.
Adana Emniyet Müdürlüğü ekipleri Adana sıfır bir dizisinin platosunu kullanılan uzun namlulu oyuncak silahlar nedeniyle bastı.
Karşı çatıya sniper kurmuşlar. Polisler bir bastılar, çok heyecanlılar böyle ellerinde silahlarla falan, bayağı olaya geldiklerini zannediyorlardı yani. Özel harekat geldi, akrepler makrepler böyle tekerleği bu kadar arabalar <laughs> falan geldi. <laughs> Yine e, silah görmüşler, ondan kaynaklı.
Adana'yı özleten bir şey var mı?
Tabii ki yani biz çok diyoruz Adana'nın gözünü seveyim çok diyoruz yani. Çünkü insanlar gerçekten karşılıksız yardım etmekte çok açıklar. Bir yerde çekim yaparken bu kadar sorun yaşamıyoruz. Gerçi belediyeler sağ olsunlar, mesela Taksim'de çektik, gayet rahat çalıştık yani sağ olsunlar. Ama Adana kesinlikle çok daha şey bir yer, rahat bir yer yani.
Televizyon dizisi olarak çekseydiniz nelerden vazgeçmek zorunda kalırdınız?
Yani onu diğer işlerden farklı yapan birçok şeyden tabii ki fedakarlık yapmamız gerekirdi. Kullanılan dil olsun, işte şiddet sahnelerini çekme şeklimiz olsun. Ya da işte bir takım zorunluluklar var tabii ki televizyonda. İşte diyor ki şu kadar zaman olması lazım. Biz süreyi kısa tutuyoruz mesela. Belli bir sürede olması gerekecek. Öyle olunca ne olacak? Sulanacak. Yoğunluğunu kaybedecek hikaye.
sıfır bir çok tuttuğu için her şeyi ona göre kıyaslayıp ondan insanlar bir beklenti devşirerek sizi eleştiriyorlar.
Evet.
Ne tür yorumlar geliyor? Böyle kıyaslamalar oluyor mu?
Biz de farkındayız. sıfır bir gibi bir daha olmayacak yani. Çünkü o ilkti. Artık insanlar biliyorlar yani. Böyle bir dili gördüler, böyle bir dünyayı gördüler. Yeni bir şey gelmedikçe sıfır bir hep efsane olarak kalacak orada. O dönem sosyal medyada Adana bayağı revaçtaydı böyle. Adana'da yaşanan olaylar yok. Adana Adliyesi
Haca gittik geldik. Ana daha söyle.
yok, güneşe ateş eden adamlar.
Adana çok sıcak. Bu yüzden güneşe ateş ediyorlar. Bu serinlemek için yeterli mi?
İnsanlardan öyle bir kabul var yani o konuda. Kliplerden, işlerden aldığımız reaksiyonlardan da yani bu işi az çok belli bir seviyenin üzerinde yapabildiğimizin de farkındaydık. Geriye sadece denemek kaldı yani. Yani bizim yayınlayacak başka bir yerimiz de yoktu açıkçası. Bunu bir televizyona veremezsin sonuçta. Ya mecburen internetten yayınlayacaktık. Orası da YouTube. Şunu söylemek isterim. Bu işi yapmaya devam eden, yapmak isteyen kardeşlerime, yani biz başladığımız zaman gerçekten bu kadar avantajlı değildik. Mesela biz aslında bir örnek teşkil ediyoruz. Yani senin artık im- sıfır imkanlarla gelip de İstanbul'a, işte buralara gelebileceğinin bir örneğiyiz yani. Ondan dolayı bizden daha avantajlılar. Artık kamera bulmak daha kolay, çekmek daha kolay. İnternet yayıncılığının önü çok açık. Ondan dolayı bence kendilerine inanıyorlarsa bu konuda ilerlemeye devam etmeliler.